Bizim Mahallenin Muhtarları programında bugün Cami Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Ergün Bey var. Ergün Bey tam otuz beş senedir bu mahallenin muhtarlığını yapıyor. Efendim Ergün Ergene yanımızda, mahallenin muhtarı Cami Mahallesi'nin. Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Cami Mahallesi'ni tanıyabilir miyiz? Özellikle cami ismi nereden geliyor?
bin dokuz yüz elli üç Tuzla doğumluyum. Cami Mahallesi nüfusuna kayıtlıyım. Cami Mahallesi'nde doğup büyüdük. Ee, e, mahallemizde, Cami Mahallesi'nde cami ismi, cami mahallemizde bin altı yüz dokuz yılında yapılan bir birinci Sultan birinci Ahmet Camii var.
Siz yedi dönemdir e, muhtarlık yapıyorsunuz bu mahallede.
Ben Ben benim bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren hala şu ana kadar yedinci dönem muhtarlık yapmaktayım. Dört tane belediye başkanı değiştirdim. Altıya, altıya yakın, yediye yakın da kaymakam bey de, kaymakam değiştirdik. Ömrümüz vefa ettikçe bu muhtarlığımızı hizmet yaparak, vatandaşla iç içe, aile ortamında olmak şartıyla sürdürüyoruz.
Cami Mahallesi'ni biraz tanıyabilir miyiz?
Cami Mahallesi'nde bizim mahallemizde okul yok. Okul sorunu başlı başına sıkıntı.
Okulla ilgili hiç müracaat ettiniz mi?
Okulla ilgili müracaatımızı yaptık. Ee, Kaymakam Bey'lere söyledik. Şimdi yeni kaymakam, Kaymakam Bey'e bu konuyu arz edemedik. Çünkü bir, fazla bir araya gelemedik. Son toplantımızda Sayın Vali, Valime sesleniyorum, Davut Bey'e. Kendi, kendisine saygılar sunuyorum. Göre, iyi görevler diliyorum. Kendisine de bahsettik. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bahsettik. Konunun, okulumuzun olmadığını. Bütün birimlerin bilgisi, bilgisi dahilinde hepsinin haberi var.
Efendim nüfusunuz nasıldır?
Nüfusumuz altı bin civarı, altı bin, altı bin dört yüz civarı. Oy kullananlar e, dört bin beş yüz, dört bin dört yüz civarı.
Bir taraftan Cami Mahallesi tam yine sahilde kalıyor.
Evet.
Biraz e, Cami Mahallesi'nin özelliklerinden bahseder misiniz?
Cami Mahallesi'nin özelliklerinde şimdi bu mahallemizin yarısı villalık, yazlık yerler, sayfiye yeri. Devamlı oturanlar var, yazlık olarak kullananlar var.
Marina sizin mahallenizin içerisinde.
Evet, marina bizim mahalle sınırları içerisinde.
Biraz anlatır mısınız efendim? Marina sizin mahallenizi nasıl etkiliyor? Tuzla'yı nasıl etkiliyor?
Biraz kalabalık, e, haliyle trafik yönünde de etkiliyor bayağı.
C H P Belediyesi efendim e, turizmden hep bahsediyor.
Marina'nın
E, Tuzla'yı turizm kenti yapacağız diyorlar. Efendim e, sizin mahallenizde tam sahilde, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
şu anda konum çok güzel ama ben biz bir şey yapmak yapmasın taraftarında değiliz.
Neden?
Eski haliyle marina, marina tarafı şeydi, balıkçı, balıkçı barınağıydı. Balıkçılarımız orada durur. Şimdi kooperatifler, her şey maddiyata döküldü.
Yani marina e, sizin mahallenizi kötü mü etkiledi?
Hayır, marina, marina kötü etmedi. Eski balıkçı barınağı, balıkçılarla ilgili ben bahsediyorum. Zaten ondan sonra marina oraya yapıldı. E tabii insanların biraz e, dengesi bozuldu. Dengesi bozulunca da her şey maddiyata döküldü. E veren, e, aylık ücretini veren, veren var, veremeyen var aidatlarını, balıkçı barınağına.
Tarihi camiye doğru gidiyoruz ama dikkatimizi çeken o kadar sessiz, sakin bir mahalleniz var ki efendim. Nezih bir mahalleniz var ki neler söyleyeceksiniz?
Bizim mahallemiz devamlı böyledir. Sakindir, kalabalık olmaz ama geceleri biraz daha farklı oluyor. Dışarıdan gelen arkadaşlar, misafirlerimiz buralara araba yığını çeviriyorlar. Park yeri bulamıyoruz.
Öyle mi?
Şu anda çok güzel, şu anda sakin. Tam kafa dinleyecek, emekli olacak olan kişiler Tuzla bizim mahallemizi tercih ediyor.
altı yüz yıllık çınar ağacının gölgesinde Cami Mahallesi'ne, tarihi caminin yanına geldik şimdi. Efendim e, biraz bahseder misiniz camiden?
Camimiz bin altı yüz dokuz tarihli birinci e, Sultan birinci Ahmet Camii olarak geçiyor. Sadece buraya e, bir ek yapıldı Kur'an kursu olarak. Hmm. Yoktu. E, alan daha büyüktü ama bu şekilde buraya yapıldı, yapılmış yıllar evvel. Biz bilmiyoruz. E, yanında şey var, çınar ağacımız vardı. O bir tanesi kurudu. O da dört yüz beş yüz yıllık tahminin, tam net bilen yok. dört yüz beş yüz yıllık, bunu kurtaramadık. Bu çürüdü. Yandaki bu ağacı işte büyütmeye çalışıyoruz. Çok şükür bunu kurtardık.
Efendim bizim mahallenin muhtarları programına katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Daha efendim yedi dönem muhtarlık yapmışsınız.
Rica ederim.
Umarım daha da uzun süre muhtarlığınız devam eder.
İnşallah, teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.